E, geçen sene bu zamanlarda kurumsal iletişim koordinatörlüğü dolayısıyla burası da yakın bir tarihte bunlarla ilgili de bir çalışma geliştirildi.
Basın Yayın ve Halkla İlişkiler, Sosyal Sorumluluk, Medya, Dijital İletişim, Görsel İletişim Tasarımı birimlerinden oluşan ÇOMÜ Kurumsal İletişim Koordinatörlüğü, Fakülte, Yüksekokul ve Meslek Yüksekokulu birim sorumluları ve çalışanlarının katılımıyla bir toplantı gerçekleştirdi.
Buraları da e, sizlerden gelecek bilgiler doğrultusunda e, paylaşımlarını da yapmayı planlıyoruz. E, ben
Hepimiz birlikte katıldık bu toplantıya.
Troia Kültür Merkezi'nde yapılan toplantıya Kurumsal İletişim Koordinatörlüğünden Sorumlu Rektör Danışmanı Profesör Doktor Deniz Yenğin, Kurumsal İletişim Koordinatörü Doktor Öğretim Üyesi Gülenay Pınarbaşı, Koordinatör Yardımcısı Doktor Öğretim Üyesi Feyza Dalaylı, Sosyal Sorumluluk Birimi Sorumlusu Doçent Doktor Hicran Özlem Ilgın, Görsel İletişim Tasarımı Birimi Sorumlusu Doktor Öğretim Üyesi Özlem Uyan, Doktor Öğretim Üyesi Oğuz Tunç, Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Birimi Sorumlusu Öğretim Görevlisi Suphi Tüfekçi, Medya Birimi Sorumlusu Uğur Karabulut, Dijital İletişim Birimi Sorumlusu Sercan Değirmenci ve birimlerin çalışanları katıldı.
aynı şekilde medya e, koordinatörlüğü var. Arkadaşım gerçekten e, burada zaten aktif olarak çalışıyor. Yapmış olduğu etkinlikler, üniversitemizin haberleri, duyuruları paylaşılıyor. Ama bir de tabii ki sizlerin de kendinize
Kurumsal İletişim Koordinatörlüğü'nün ve birimlerinin çalışma prensiplerinin anlatıldığı toplantıda kısa ve uzun vadede planlanan çalışmalar hakkında bilgiler aktarıldı.
tarafından şu anda çalışmalar devam ediyor. Ama öncelikle birkaç teşekkür etmek lazım burada. Çünkü biz kurumsal iletişim e,
Toplantı karşılıklı fikir alışverişi ve soru cevapla son buldu.
Çünkü e, çok önemli olduğunu düşünüyorum. Hani kooperatif